Bakın. Omuzları görüyor musunuz normal fayları? Bu gördüğünüz tepelerin eteklerinde normal faylar geçiyor. Burası hala aktif bir rift. Arada bir tatsız sürprizler yapıyor Bergamalılara. Sıkı bir sallıyor bunları. Bu Edremit'in güneyindeki tipik Ege'nin ilk rifti. Şimdi yarın bundan daha büyük olan Alaşehir riftini göreceksin. Bunun gibi bu en kuzey, önce Edremit'le başladık. Ama Edremit'in içinde bayağı bir yanal atım vardı. Sonra bu geliyor. Sonra Alaşehir geliyor. Sonra Küçük Menderes geliyor. Sonra Büyük Menderes geliyor. Sonra Kerme geliyor. Veya Gökova denilen. Bunlar büyük Anadolu'nun riftleri. Anadolu batıda senede aşağı yukarı iki buçuk santim veya üç santim kuzey güney geriliyor bunlar yüzünden. Bütün bu gördüğünüz rift vadileri bu kuzey güney gerilmenin eseri. Bakın tarihi Pergamon omuzda. Fakat modern Bergama ovada. Bakın ta karşıda bir köy gözüküyor. O köyden doğuya doğru gidin, orada çarpılmış bir yüzey göreceksiniz. Bakın önünüzde bir fay bloku var. Onun arkası gene rift. Daha doğrusu faylı. Bunlar çarpılmış fay blokları bu önünüzde gördükleri. Ceren sorun var mı? Anladım. Yaşa.
Benim var.
Nedir söyle.
Şu ortadaki minik tepeyle şurada çıkan sivriliği nasıl yorumlayabilirim?
Şimdi hayatım. Bu riftin içerisinde pek çok çarpılmış küçük blok var. Bak ileride de var.
Evet.
Hemen şurada da var. Bir de girerken de gördük bu çarpılmış blokları. Tamam mı? Bütün bunlar riftin içerisinde küçük küçük fay blokları. Bak burada da var. Görüyor musun? Hemen önünde.
Bunlar bak şurada da var. Berg- Bergama'nın içinde.
Evet, onu dedim zaten içindeki.
Heh, evet. Gördün mü bak ileride de var bir tanesi. Şurada duruyor. Bunlar çarpılmış, çarpılmış küçük fay blok.